Evet arkadaşlar, beraber bizlerle beraber yepyeni bir videonun karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yapacağımız şey bedava Discord NİTRO nasıl alınır? Bunu ilk kanalımda da çekmiştim ve bayağı izlenmişti. İkinci kanalıma çektiğimde de izlenmişti. Gördüğünüz gibi bedava Discord NİTRO Epic Games yazdığınız zaman Google'a çıkıyor. Şimdi bunu yazdığınız zaman bu Epic Games'in sitesine gireceksiniz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Bu içerik şu anda platformda veya bölgende mevcut değil. Arkadaşlar, zaten Discord kapatıldı biliyorsunuz. Açılmadı. Bu içerik bu yüzden şu an böyle karşıma çıkıyor. Eğer bu video VPN'li Discord kullananlar için ve 2025-2026'nın bedava Discord Nitro'su için zaten bir aylık veriyor tahminimce. Ben bayağı bir çekmiştim. Daha öncesinde Medal'dan da çekmiştim Discord Nitro'yu. Gördüğünüz gibi buradan alabilirsiniz. Bilgisayara nasıl VPN indirileceğini sorarsanız bu videonun altına yorum atıp 15 like gelince bilgisayara VPN nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben şu an VPN indirmedim. Bilgisayarımda şey de yok. Discord da yok. Bu yüzden şu an gösteremiyorum ama VPN indirdiğim zaman, Discord'da indirdiğim zaman gösteririm. Bedava veriyor. Bunun gibi video için abone olup like atmayı unutmayın.